Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır istediğiniz bir video geldi. Aslında bu haftalık yaptığımız oyun bülten haberlerinden bir tanesi olacaktı ama bütün büyük ihtimalle video GTA ile alakalı olacak gene. Çünkü çok saçma şeyler oluyor. Benim anlam veremediğim şeyler oluyor. Yayınlanan trailerlar var, fotoğraflar var, haberler var, sızdırılan şeyler var. Çektiğimiz videolar arasında belki de böyle içerisinde en dolu dolu olan videolardan bir tanesi bu olacak. Bundan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk haberimize başlıyoruz aslında. İlk haberimiz diye bir şey yok. Tüm video aynı şeyle alakalı olacak. Çok ilginç şeyler var. Bildiğiniz gibi GTA 3 ile alakalı bir oylama yapmıştım. İşte normalde cuma günü bir video paylaşacağımı söyledim. Videoyu paylaşmadım. Aslında ondan da önceki günlerde paylaşmak istiyordum. Biraz daha beklemeyi tercih ettim. Sebebi de ilk başta şuydu. Konu biriksin. Ama ondan sonra şunu fark ettim. Bir anda bir sızıntılar başladı. Rockstar Games Launcher diye bir program var. Bildiğiniz gibi Rockstar Games'in içerisinde Steam'e benzer bir platform. İçerisinde sadece kendi oyunlarını barındırıyor. Buna gelen bir güncellemeyle bildiğiniz gibi GTA'nın bu üçlemesine bir remake gelecekti. Bunların logoları sızdırıldı. Bu sırada tabii YouTube'dan yazanlarınız da oluyor. Abi böyle şeyler oluyor, neden video çekmiyorsun? Bekledim. Çünkü daha devamının geleceğinden %100 emindim ki geldi de. Rockstar bu güncellemeyi getirdi. Logolar çıktı, fotoğraflar çıktı, oyun içi oynanış görüntüsü çıktı. Hani dedim ki bir tık daha bekleyeceğim. Hani %100 bu kadar çok şey sızdırıldıktan sonra Rockstar bir şey yapmak zorunda dedim ve yaptı da. Bunların hepsine birazdan geleceğiz ama ilk başta başlayacağımız şey şu olacak. Bildiğiniz gibi Rockstar Games'in Launcher adlı bir Steam'e benzer bir oyun platformu var. Bu platform üzerinden siz online olarak GTA oyunlarını oynayabiliyorsunuz. En azından GTA 5'i oynayabiliyorsunuz. Bu sistem üzerine, yani bu uygulama üzerine geçtiğimiz günlerde bir güncelleme geldi. Bu güncelleme normal her zaman olduğu gibi belli bir aralıkta gerçekleşti. Gece gündüz artık orasını bilmiyoruz. Güncellemeyi önemli kılan şey ise şu. Oyunun kodlarına bakıldığı zaman, uygulamanın kodlarına, yani gelen güncellemenin kodlarına bakıldığı zaman 3 şey dikkati çekiyor. GTA San Andreas, GTA Vice City ve GTA 3'ün Unreal Engine 4 ile bir açıklaması var. Bunlarla alakalı bir güncelleme gelmiş ve logolar gelmiş. Şimdi düşünüyorsunuz logoların değişmesi olabilir. Belki logo değişimi yapıyorlardır veya yeni bir başka bir şey hazırlıyorlardır. Asıl ilginç olan isimlerinin yanında şu anda ekranda görmüş olduğunuz gibi kodların yanında GTA San Unreal yazıyor. GTA 3 Unreal, GTA Vice City Unreal yazması uzun zamandır bahsettiğimiz gibi GTA'nın GTA üçlemesinin remake'inin veya remastered'ının geleceği kanaatindeydi. Şimdi bu remake remastered olayına geleyim. Bazı arkadaşlar tepki olarak yazmış, sürekli remake diyorsun. Yapılacak şey aslında ne remake ne remastered. Şimdi remastered dediğiniz şey abi çok farklı şeylere gidebilir. Şimdi remastered yapılan oyunlar da var. Gerçekten yapılan oyunlar da var. Şu yüzden söylüyorum. Remastered tutup oyuna küçük shader'lar, yani Yansımaları ekleyerek de bir remaster yapabilirsiniz. Hiçbir şey yapmadan da veya kocaman büyük bir değişiklik yaparak da baştan sona değiştirerek de bir remaster yapabilirsiniz. Bunun nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Çünkü bildiğiniz gibi GTA San Andreas'ın bundan önce bir remaster vardı ve bu remaster PlayStation 4 içinde. O yüzden hani düşündüğüm ilk başta şey, gelen sızıntılardan da dolayı bir remake düşündüm. Yani remake nedir? Oyunu baştan alırsınız, tekrardan yaparsınız, orijinal oyuna sadık kalır. Ve Definitive Edition ismiyle çıkacak olması beni biraz daha remake dedirtmeye yöneltti diyeyim. Buna tepki göstereniniz oldu. İşte neden remake diyorsun? Oyun yeniden yapılmayacak, remastered olacak. Remastered'dan daha fazlası olacak gibi duruyor. Dediğim gibi bu uygulamaya güncelleme geldi. Güncelleme içerisinde Unreal Engine ile yapıldığını zaten baştan biliyorduk. Çoğu videoda konuştuk. Ya Unreal Engine'la ya da GTA 5'in yapıldığı oyun motoruyla yapılacak tarzında şeyler söylemiştim. İlk olmadı. Unreal Engine'le yapıldı. GTA 5'in yapıldığı oyun motoruyla yapılmadı ama Unreal Engine'de çok köklü bir oyun motoru. En azından bunu diyebilirim. Unreal Engine 5'i bilenleriniz bilir. İlk başta yani gelen ilk sızıntılardan bir tanesi bu logo olayıydı. Bu arada logo olayı o kadar birazdan anlatacaklarım yanında o kadar küçük kalıyor ki hızlı bir şekilde geçiyorum. Bundan sonra olan olaylar biraz daha ilginç olmaya başladı. Çünkü ben ertesi gün beklediğimde şöyle bir haber daha çıktı. Steam'de GTA üçlemesinin remastered'ı gelecek işte önümüzdeki ay, bu ay Ekim ayında diye bir bülten açıldı. 3 oyun var ve bunların remastered halinin November'da, yani önümüzdeki ay geleceğinden bahsediyor arkadaşlar. Gelen en güçlü sızıntılardan bir tanesiydi. Ama benim kafamı karıştıran bir olay var. Birazdan geleceğim. Farklı platformlara çıkacak oyunlar. Yani şu an burada November, yani önümüzdeki ay çıkacağından bahsediliyor. Büyük ihtimalle Steam'de geri kalan konsol platformlarında önümüzdeki ay çıkacak. Bunun içerisine konsol olarak ne ekleyebilirsiniz? Switch'i ekleyebilirsiniz. PlayStation 5'i, PlayStation 4'ü, Xbox Series modellerini ve Xbox'ın eski One modellerini ve PC'de tabii ki de ekleyebiliriz. Benim kanaatim şuydu. Bir oyun çıkacaksa veya remaster çıkacaksa ilk başta konsollara çıkar, ondan sonra PC'ye çıkar. Ama şu an görünen o ki yani en güçlü bu Steam sızıntısından dolayı bu kararı vermiş durumdayım. Büyük ihtimalle önümüzdeki ay hem konsollara hem de PC'ye aynı anda çıkacak. Bir platforma daha çıkacak. Aslında çıkması iyi mi kötü mü orasını bilmiyorum. Çünkü çıkması bir yandan iyi bir yandan kötü. İyi ve kötü yanlarına birazdan geleceğim. Diğer platformumuz mobil. Şimdi mobille ilgili kesin bir şey yok. Yani PC'ye ve konsollara kesinlikle geleceğini biliyoruz. Ama mobil kısmına ne zaman veya nasıl geleceğini orasını bilmiyoruz. Şimdi mobile gelmesi iyi. Bu tür böyle 3 oyunun direkt olarak remastered halinde konsolda oynanabilir halinin telefonda da rahat bir şekilde oynanması çok güzel abi. Ben bunu okeyim. Ama şu akıllara geliyor. Çok fazla bir grafik geliştirmesi olmayacak. Çünkü şöyle düşünebilirsin. Çok fazla inanılmaz bir Definitive Edition veya inanılmaz bir remastered elden geçirmiş olmuş olsa telefonda oynanamaz. Yani telefonda belli bir sınırları var, grafik sınırları var. Bu sınırlar dahilinde büyük ihtimalle bir grafik ayarı yapılacak ve bu şekilde oynanacak. Mobile geleceği söyleniyor ve bunun tarihi de büyük ihtimalle 2022'nin ya birinci yarısı ya ikinci yarısında mobile de çıkacağı söyleniyor. Ama tabii ki de bu bir iddia. Önce de gelebilir, çok sonra da gelebilir, hiç gelmeyebilir. Ama ilk başta yani kesinlikle bu 3 oyunun remastered'ı önümüzdeki ay Bilemediniz, belki de ondan sonraki ay çıkacak. Birazdan geleceğim. Şimdi bu kesin gelecek dememin sebebi şu. Rockstar tarafından da tabii bu kadar olay olduktan sonra bir trailer yayınlandı. Yani bir zahmet artık yayınlayın <laughs> gibisinden oldu. Yayınlanan trailer da aslında bir trailer değil. Teaser'dı arkadaşlar. 22 saniyelik sanırsam, eğer yanılmıyorsam sadece oyunların müziklerinden yapılmış böyle basitçe bir TikTok videosu gibi bir şeydi diyebiliriz aslında. Sadece GTA San Andreas'ın Vice City'nin ve GTA 3'ün konularını, arka planlarını resim alan bir görselden oluşmuş bir 20 saniyelik video arkadaşlar. Bu video paylaşıldı, hani coming soon, yakında diye eklediler. Büyük ihtimalle bu yakında demelerinin sebebi henüz daha tarih vermek istemiyorlar. Ayın 11'i, 11 Ekim'de GTA 3'ün ya 20. ya da 10. yıl dönümüne denk geliyor. Bununla bir tanıtım yapabilirler. Hani 20. yılına özel bir tanıtım yapabilirler. Gayet bana mantıklı geliyor. 10. değil 20. yıl bu arada. Unutmuştum. Şimdi aklıma geldi. Bunu bekliyor olabilirler ama bundan emin değilim. Bir trailer yayınlayabilirler. Trailer'dan sonra belki oyunun ne zaman çıkacağı hakkında bir bilgi verebilirler ama yayınlanan teaser'da herhangi bir şey verilmedi. Ha şöyle bir iddia da ortaya atıldı. Bildiğiniz gibi GTA'da bir önceki videolarda bahsettiğim GTA Underground modu kaldırılmıştı arkadaşlar. Underground modu neydi? 3 haritanın da 4 haritanın da bütün oyunların haritalarının tek bir harita üzerinde toplanması. Yani siz GTA Vice City'nin haritasındayken uçağa binip GTA San Andreas'ın haritasına gidebiliyorsunuz. İnanılmaz bir olay. Yani düşündüğünüz zaman inanılmaz bir olay ve bu zaten yapılmıştı Underground moduyla. Her ne kadar GTA 5'in yapılmamış olsa da Rockstar tarafından kaldırılmış geçtiğimiz günlerde. Peki ne oldu da ya bir anda hani bu kaldırıldı, insanın aklına şu geliyor. Acaba birleştirilecek mi? Ki bunlardan devam ederken çok güçlü gene böyle sızıntılar yapan internet sitelerinden bir tanesinde GTA'nın bütün haritalarının tek bir şekilde toplanmasını, Rockstar'ın bütün bu GTA haritalarının tek bir haritada toplamak istediğini düşündüğünü söyleyen bir haber çıktı. Bana mantıklı geldi. Neden diyeceksiniz? Çünkü Underground modu hani yıllardır duran bir moddu ve Rockstar'a hani maddi açıdan bir zararı yanı yok. Manevi açıdan da belki diyebiliriz. Yani oyun ismini kötüleyecek bir şey değil. Gayet de sevilen bir moddu ve eski bir mod. Bunun bir anda kaldırılıp Rockstar'ın el atması, yani benim aklıma tek gelen şey Rockstar gerçekten bu oyunların haritalarını birleştirmek istiyor ve birleştirecek. Yani bu %80 %90 ihtimalle zaten sızıntılar da önceden gelmeye başladı. Büyük ihtimalle ya bu üçlemede yapar, yani Definitive Edition adıyla bunu yapar ya da bilmiyorum bundan sonraki dönemlerde yapar. Ama şu an yapmak için gayet iyi bir fırsat. Yani büyük ihtimalle bu oyunlar içerisinde böyle bir şey olacak. Underground modu tarzında bir şey. Yani bunların üçünü bir üçleme olarak satacaklar. Zaten bunu daha önceden söylemiştim. GTA 3'ün, GTA Vice City ve GTA San Andreas tek bir paket halinde satmayı düşünüyorlar. Bundan önce düşündükleri de aslında şuymuş. GTA 5 Enhanced Edition, yani PlayStation 5 versiyonu alana yanında bunları verelim. Ama sonradan fikir değiştirmişler. Böyle bir şey yapalım demişler. Bu da değişebilir abi. Yani kesin olarak bir şey bilmediğimiz için bu da değişebilir. Ama Underground modunun gelmesi çok mantıklı bir karar olur ve çok eğlenceli olur diye düşünüyorum. Hani Unreal Engine'da bu 3 oyunun tekrardan remake'ini yapacaksın, remastered'ını yapacaksın. Ondan sonra bunların hepsini birbirine bağlayacaksın. Mantıklı geliyor. Neden diyeceksiniz? Hepsi tek bir oyun motoruyla yapılırsa aynı şekilde dizayn edilebilir. Bunu eminim oyun yapan arkadaşlar benden daha iyi açıklayabilir veya daha iyi anlatabilirler. Ha bunların dışında 3 adet yeni bir fotoğraf paylaşıldı. Bu fotoğrafların hepsi GTA San Andreas'tan arkadaşlar. Bunların doğruluğunu ne kadar kanıtlayabiliriz, kanıtlayamayız orasını bilmiyorum. Ama bence kendi kanaatimce siz de bu ekranda fotoğrafları gördükten sonra ben gerçek olduğuna inanıyorum. Ama siz gerçek değildir, sahtedir, shader eklenmiştir, yansıma eklenmiştir diyebilirsiniz. Benim kanaatimce bu 3 fotoğraf GTA San Andreas Remastered'a ait. Definitive Edition'a ait. Benziyordu arkadaşlar. Tam bir remake değil ama Remastered'da yani benzer bir yapısı var arkadaşlar. Her ne kadar eski oyunu andırsa da yansımalar, kaplamalar biraz daha böyle Unreal Engine'de yapılmış gibi duruyor. Benim o yüzden biraz aklımı karıştırdı ama yani son 3 günde falan paylaşıldı. İnternette birçok yerde dönüyor. Yani birçok yerde de eminim ki vardır. Gerçek olup olmadığını siz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Gerçektir, değildir. Orasını artık bilmiyorum. Ama zaten göreceğiz. Yani önümüzdeki ay büyük ihtimalle kanlı canlı bir şeyler artık çıkmış olacak. Çünkü Steam'deki sızıntılar, insanların dedikleri oyun içi görsellerin böyle gelmesi artık oyunun hazır olduğu anlamına geliyor. Yine çimlere ve havaya baktığınız zaman sanki hani bir shader modu eklenmiş, bir kaplama eklenmiş gibi duruyor. Ama ne kadar doğru orasını bilemem. Bunları siz yorumda kendiniz karar verebilirsiniz. Peki bu durum GTA 6'nın çıkışını etkiler mi? Etkiler. Yani şimdiden yayınlanması GTA 6 için iyi bir şey ama ileriki dönemde ne olacağını bilmiyorum açıkçası. Hani çok da karışık. Şu an benim de kafam karışık. Ne yapıyorlar? Neden böyle yapıyorlar? Hani 20 saniyelik bir teaser paylaştılar. Gerek var mıydı bu kadar teaser'a diye düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Aşağı kısmına, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınız hepsi çok değerli. Büyük ihtimalle bu video hemen yarına hazır olmuş olacak. Yani olabildiğince çok şey içerisinde derlemeye çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Katıla katılabilirsiniz. Katıla özel üyelere ayrı videolar, ayrı yayınlar ve ayrı buluşmalar oluyor. Bunlardan yararlanmak için katıla çok uygun fiyatlarla katılabilirsiniz. Abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Destek vermek için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bye.